Kılıçdaroğlu'nun danışmanı gözaltına alındı. OHAL'i uzatma isyanı. NATO'daki subaylar konuştu. Günün haberleri başlıyor.
Elazığ Ticaret Lisesi mezunuyum.
on beş Temmuz öncesi C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışmanlığını yapan Doçent Doktor Fatih Gürsul, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı üzerine Ankara'da gözaltına alındı.
Hemşehrilerimle inanıyorum.
Gürsul, on beş Temmuz darbe girişiminin ardından çıkarılan kanun hükmünde kararname ile çalıştığı üniversitedeki öğretim üyeliği görevinden de açığa alınmış ve aktif olarak danışmanlık yapmayı bırakmıştı.
Bütün halkın beğenisini kazandı. Biz bunu sokaklarda hissettik. İnsanların önümüzü kesildiği.
Demokrasi için Birlik İnisiyatifi OHAL'in sonlandırılması talebiyle alanlara çıkma kararı aldı. İnisiyatif Uzatma sloganıyla yurdun farklı şehirlerinde forum, imza kampanyaları ve toplantılar düzenleyecek. İnisiyatif üyesi eski C H P milletvekili Binnaz Toprak, OHAL amacını aştı ve bütün muhalefete yönelik bir harekete dönüştü. Pek çok şeyin aslında on beş Temmuz'la bir alakası yok dedi. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü O E C D tarafından her üç yılda bir yapılan eğitim araştırması sonuçlarına göre Türkiye yine son sıralarda yer aldı. yetmiş iki ülkede yapılan araştırmanın verilerine göre Türkiye, fen bilimleri alanında dört yüz yirmi beş puanla yetmiş iki ülke arasında elli üçüncü sırada, matematik alanında ise ellinci sırada yer aldı. Okuma becerileri alanında da ortalamanın altında kalan Türkiye, bu alanda elli birinci sırada yer alıyor. Wikileaks'in yayınladığı Berat Albayrak e-postalarında adı Hrant Dink cinayetinde de geçen Emniyet İstihbarat Şefi Engin Dinç'in Albayrak'a gönderdiği Berkin Elvan konulu mail dikkat çekti. Söz konusu mailde gezi eylemleri sırasında kafasına atılan gaz kapsülü nedeniyle hayatını kaybeden Berkin Elvan'ın eylem yaparken çekilmiş fotoğrafının sosyal medyada paylaşıldığı bilgisi Emniyet Müdürü Engin Dinç tarafından Albayrak'a veriliyor. Dink cinayetinde yirmi altı yıl hapis cezası ile yargılanan Engin Dinç, İstihbarat Daire Başkanı yapılarak terfi ettirilmişti.
Durumu özdeşleşen varsa
M H P M K Y K üyesi ve Ülkü Ocakları İstanbul Eski İl Başkanı Erdem Karakoç, partisinin İstanbul'da gerçekleştirilen toplantısında söyledikleriyle herkesi şaşkına çevirdi. Karakoç, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on beş Temmuz gecesi Marmaris'ten havalanmasını Cumhurbaşkanımız miraca çıkarcasına gökteydi sözleriyle anlattı. Daha önce de çok sayıda bakan ve milletvekilinin de aralarında olduğu A K P'liler Erdoğan'ın benzer ifadelerle övmüş ve büyük tepki almışlardı.
Cumhurbaşkanımız miraca çıkarcasına gökteydi.
on beş Temmuz sonrasında NATO'daki görevlerinden alınan Türk subaylar Deutsche Welle'ye konuştu. Çoğunluğu doktora ve birden fazla yüksek lisans derecesi almış ve çok sayıda NATO tatbikatına katılmış olan subaylar on beş Temmuz darbe girişimiyle bir ilgilerinin olmadığını açıkladı. Subaylar başlangıçta emre uymayı düşündüklerini ancak geri dönen on yedi meslektaşının tutuklanmasıyla bu kararlarından vazgeçtiklerini anlattı.
Uluslararası Af Örgütü Sur raporunu yayımladı. Sur'u terk eden aileler, sivil toplum kuruluşları ve resmi yetkililerle görüşülerek hazırlanan raporda toplam kırk bin kişinin ilçeden ayrılmak zorunda kaldığı belirtiliyor. Af Örgütü, Güneydoğu genelinde sokağa çıkma yasakları ve çatışma sürecinde evlerinden ayrılanların sayısının ise yarım milyona yakın olduğuna dikkat çekiyor.
Hiçbir şey yapmadan bizim evlerimiz, çoluk çocuklarımız sokakta geldi.
Ne korkuda balkona bakıyorduk, ne korkuda pencereye bakıyorduk. Kendimize öyle içinde.